Bütün hikaye bir beyaz gölgeyle başladı. Elimizden tutan değil, yüreğimize dokunan, bizi adam yerine koyan ve yapabileceğimize inanan bir beyaz gölge. O bir öğretmendi, o bir hocaydı, o bir ağabeydi, o bir ablaydı ama bizden biriydi. Omzumuzda bir el hissettik ilk önce. Sonra her yıkıldığımızda, her mücadeleden vazgeçtiğimizde, her bittik dediğimizde yapabilirsin, vazgeçme, pes etmek yok diyen bir ses. Bizi cesaretlendirdi, bizi inandırdı. İstiklal Marşı'nı çaldırana, bayrağımızı göndere çektirene kadar devam edeceksiniz. Ülkemiz bizi buraya yarışı kazanalım diye değil, yarışı bitirelim diye gönderdi diye haykırdı. Gözlerinde ışık vardı. Sanki tüm cihanı kaplayacak kadar büyüktü. İşte bizler de hocalarımız sayesinde sadece yarışı bitirmedik. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi takımı olarak son üç yılda tam bin dört yüz yetmiş yedi madalya, yüz elli altı kupa, üç altın kemer aldık. Centilmen olmayı, ahlaklı olmayı, vicdanlı olmayı hocalarımızdan öğrendik ve başardık. Hem göğsümüzde madalya hem de ülkemizi temsil etmenin haklı gururu ile kendimize yeni hedefler çizdik. Biz kimiz? Biz Büşra, biz Zehra, biz Beyza, biz Serdar, biz Ferizan, biz Ereniz. Ama birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için mücadele ediyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki yetenekler oyunu kazandırır ama başarıyı getiren ekip çalışmasıdır. Başımızda bize inanan, her seferinde bir anne şefkatiyle bize yaklaşan başkanımız var. Şehrin çocukları doğru arkadaşlar edinsinler, kötülüklere bulaşmasınlar, yeteneklerini keşfetsinler diye yüreği pır pır eden bir başkan. Her başarımızdan sonra sanki kendi çocuğu başarmış gibi sevinen ve ne yapılacaksa her şeyi seferber eden bir başkan. O, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Ben onu sizin gözlerinizde görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın spor ne kazanma hırsı ne kaybetme korkusu. Spor özgüvendir. Özgüvenli gözlerinizden öpüyorum diyen Fatma Şahin'den başkası değildir.
O biliyor ki sporla tanışan her çocuk toplumsal özgüveni kazanmış, hayatın çetin yollarında neler yapabileceğine inanmış bir bireydir. O biliyor ki sporla tanışan her genç ülkesi, vatanı, ailesi için bir şeyler yapabilmenin haklı gururunu taşıyan bir değerdir. O biliyor ki spor, millet olmak, güçlü bir karakter ortaya koymak adına yapılabilecek en muhteşem eylemdir. bin beş yüz aktif lisanslı sporcunun yolunu açan, hedefler gösteren, binlerce gencin spora başlaması ve spor yapması için tesisler inşa eden altyapı belediyeciliği bitmiştir. Artık insanı merkeze alan belediyecilik başlamıştır diyerek ufkunu olimpiyatlara dikmiş belediye başkanımız Fatma Şahin, çağdaş belediyecilik normlarını en etkili kullanan başkan olmanın yanında mütevazi yapısıyla kaynaklarının yasal miktarını amatör sporlar için harcayan bir başkandır. Ben Anteplilerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Antep'i değil, tüm Türkiye'yi kurtardılar diyen Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Gaziantep'linin vatan sevdasını görmüş, onun mücadele azmini teşvik etmiş ve ne kadar önemli bir görev üstlendiklerinin hakkını vermiştir. Bizler de tüm sporcular, hocalar ve çalışanlar olarak bu azim ve gayretle şehrimizi, ülkemizi her türlü arenada kanımızın ve terimizin son damlasına kadar temsil edecek nice madalyalar, nice kupalar alarak şehitlerimizin aziz hatırasını onurla taçlandıracağız. Ben Antepliyim, Şahinim ağam, mavzer omuzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim, yumruklarım memleket kadar büyük.
Doğ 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 ey güneş, üstümüze dök ışıklarını, dağılsın bulutlar. Mazlumlar söylesin şarkılarını, başlasın Türkiye yüzyılı. Yarın değil, hemen şimdi.